Pardon. Anlamadım.
Bence gayet iyi anladın.
Ciddi ciddi Çınar'a her şeyi anlatmamı istiyorsun.
Aynen bunu istiyorum.
Ben sana çocuğum hasta diyorum. Senin yaptığına bak.
Eğer sana gerçekten yardım etmemi istiyorsan önce sen beni aklayacaksın Yeşim. Gerçi iftira atmak daha kolay gelmiştir sana.
Yapamam böyle bir şeyi. Çınar'a hiçbir şey anlatamam. Ne kadar zavallı durumdayım görmüyor musun? Benim Çınar da öyle. Bizim birbirimize ihtiyacımız var şu anda.
Dediğimi duydun.
Hayret bir şeysin. Toprak da nereden çıktı?
Toprak'la Yeşim'den bahsediyordunuz.
Gerçekten anlamıyorum. Ya ben Yeşim'le toprağı aynı cümlede neden kullanayım?
Ben de onu soruyorum zaten.
Çınar, saçmalıyorsun demek istemiyorum. Ama gerçekten bu olaylar seni bayağı derinden sarsmış. Baksana olur olmaz şeyler duymaya başladın. Bence dinlenmeye ihtiyacın var senin.
Ne yani şimdi Toprak demediniz mi?
Yapamam. Çınar'a hiçbir şey anlatamam. Anlatırsam beni tamamen siler. Bir daha yüzüme bile bakmaz. Asla yüzüme bakmaz. Bana acımıyorsan oğlum acı ne olursun.
Sen bana acıdın mı hiç? Hiçbir suçum yokken benim hayatımı mahvettin sen. Ama artık yeter. Doğruları söylemenin vakti geldi Yeşim.
Yapamam böyle bir şey anlatamam.
Ben de o zaman sana yardım edemem.
Toprak yapma yalvarırım ne olursun. Lütfen çocuğumun bir suçu yok. Benim günahımı onu ödetme yalvarırım ne olur Toprak.
Senin yaptıklarının bedelini benim bebeğim ödüyor ama. Senin yüzünden Çınar'dan bebeğimi saklamak zorunda kaldım ben.
Toprak ne olursun yalvarırım. Ne olursun benden böyle bir şey isteme. Ben lanet olsun senin çok canını yaktım biliyorum. Bir sürü haksızlık yaptım ama ne olur. Şimdi hiç zamanı değil Toprak, yalvarırım. Her şeyi isteme, bunu isteme benden.
Sen bilirsin Yeşim. Karar senin. Şimdi git lütfen.
Bebeğim bile bile ölüme mahkum edeceksin.
Hey ağır ol bakalım.
Toprak yalvarırım yapma bana.
Tamam.
Yalvarırım çocuğum çok hasta.
Yeter. Duydun toprağı, çık hadi.
Toprak.
Yetti be.
Ne olur yalvarırım. Yalvarırım bir şey söyle, açın kapıyı. Açın kapıyı. Ne olur kapıyı açın. Çocuğum çok hasta. Yalvarırım yardım edin ne olur. Ne olur açın kapıyı. Toprak. Toprak yalvarırım ne olur. Toprak ne olur aç kapıyı. Toprak ne olur. Lütfen affet beni, aç kapıyı. Toprak ne olur.
Sıtkı ne yapıyorsun?
Kahvaltı yapıyorum. Niye ki?
Hiç. Bir şey olmadı. Ay canım.
Hayırdır, kimle işmarlaşıyorsun?
<laughs> Aman Sıtkı ne işmarlaşması canım. Baksana şunun şekerliğine. Seni yerim.
Allah anasına babasına bağışlasın.
Ne oldu Sıtkı?
Hiç. Benim kız geldi aklıma. O da şimdi bu kadar olacaktı Allah ömür vereydi.
Allah rahmet eylesin Sıtkı. Toprak Hanım anlatmıştı biliyorum. İsmi Nazlı'ydı galiba değil mi?
Ya Nazlı kızımdı benim. Nazenin kızımdı. Bir hastalık, bir ateş aldı götürdü işte.
Üzme kendini Sıtkı.
Elleme o. Yüreğimde bir köz, için için yanıyor şerefsiz. Bazen kaldırıp kendime atasım geliyor. O kadar kızgınım.
Kendine niye kızıyorsun ki sen?
Nazlım hastalandığında ben iş güç peşindeydim. Toprak 50 kere aramış, duymamış. Kadın başına almış, götürmüş, uğraşmış. Ama nafile.
Sıtkı kaderi böyleymiş demek ki. Yapma Allah aşkına. Yani sen yanında olsan da hiçbir şey değişmeyecekti ki.
Vallahi kader mi mukadderat mı bilmiyorum ama insan gene de bir acaba mı diyor. Toprak da iyi kızdır aslında. İyi de anaydı. Bahtsızmış garibim.
İyidir Toprak Hanım.
Neyse gülüm, senin de keyfini kaçırmıyorum. Vakit geldi ha. Hadi kalk bakalım. Şu hesabı ödeyelim de bırakayım ben seni eve.
Hanımefendi, siz hiç yorulmayın isterseniz. Evinize kadar arabayla götürelim. Sonra ben arabayı geri getiririm.
Aa, gerçekten mi? Zahmet olmasın size.
Önemli değil, ne demek.
Şey yapayım, şu yumurtayı alayım da kırılmasın.
Tabii ki.
Ay, sağ olun valla. Alo. Ben işlerimi hallettim, şimdi eve dönüyorum canım, haberin olsun.
Tamam gülüm. Bizim cadı evde mi?
<laughs> Yok yok, evde yalnızım, kimse yok evde. Çok teşekkür ederim, zahmet oldu size de. Şöyle buyurun.
Bu bana yetmez.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? İmdat! Bırak defol! Ne yapıyorsun? Bırak beni hayvan adam, bırak!
Beni sana!
Bırak! İmdat, ne yapıyorsun? Bırak beni hayvan adam, bırak!
Nermin! Nermin! Ne oluyor?
İmdat! Ah! Defol, ne yapıyorsun? İmdat! İmdat! Yardım edin! İmdat! Allah! Allah cezanı!
Lan sus! Sus lan! Ne olur lan sanki bir kere öpsek? Ha ne olur?
Bırak beni! Allah'ın cezası!
Dur ha.
İmdat!
Nermin!
Yardım et Allah'ım imdat!
Ne yapıyorsun lan sen?
İmdat Sıtkı! Sıtkı! İmdat yardım edin! Bırak! Sıtkı! Ne olur gitme! Sıtkı bırak! Sıtkı ne olursun gitme!
Sıtkı beni bırakma ne olur.
Tamam gülüm.
Ne olur bırak. Sıtkı çok zor.
Tamam bak geçti artık, bir şey yok. Şermin, bak gülüm bir şey olmadı işte, ağlama artık. Geçti gitti.
Beyefendi sizi biraz dışarı alabilir miyiz? Tecavüz muayenesi yapmamız lazım.
Tecavüz muayenesi mi? Doktor bey hiçbir şey olmadı inanın. Sıtkı gelip beni kurtardı zaten. Ben muayene falan istemiyorum lütfen.
Hanımefendi sakin olun. Yani size isteğiniz dışında herhangi bir işlem yapılmayacak. Merak etmeyin.
Sıtkı.
Biliyorum sizin için de zor. Fakat bu tip vakalarda hasta durumu inkar edebilir. Bu sebeple muayene etmemiz şart. Yani biraz sizle konuşup ikna ederseniz.
Niye zahmet ettin ki şimdi?
Bak üzüyorsun ama beni. Ne demek niye zahmet ettin? Ha sen karışma ben hallederim diyorsan onu söyle, onu bileyim.
Hayır öyle söylemek istemediğimi biliyorsun.
Tamam şaka yaptım gel. Gel birlikte kuralım. Şunu bir kuralım zaten. Bir güzel boyayacağız Medet'le. Hay Allah.
Bir de keşke masraf etmeseydin. Daha pastanenin fırının taksidi bitmemişti.
Canım. Sen onlara karışma ne olur. Ben kredi kartıyla hallettim. Hem ben daha oğlana neler yapacağım. Şimdi şunu bir kuralım. Fenerbahçe nevresim takımı gördüm. Ondan alacağım oğlana.
Usta.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Ne oldu yine peşin sorduğuna göre kızacağım.
Ya ben boyayı yanlışlıkla pembe almışım.
Ay Medet.
Git hadi değiştir. <laughs> Çabuk git değiştir. Abla neredesin? Ben şuna bir bıçak getireyim. Dur sen bırak elleme.
İşte bitti.
Ahmet ellerine sağlık, çok güzel oldu.
Vallahi güle güle kullansın.
Ay dur ben bakarım. İnme şimdi sen öyle.
Toprak.
Ne var Yeşim? Buraya geldiğine göre Çınar'a her şeyi anlattın galiba.
Anlatmadım. Anlatmam da. Ben başka bir şey konuşmaya geldim seninle.
Yeşim benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Çınar'la konuşmadan da buraya gelme.
Toprak ne olur bir dinler misin?
Kimmiş Toprak?
Ne olur bir dinle beni. Bak. Yeni bir hayat kurmuşsun. Çınar bunları öğrenirse rahat vermez sana. Bak ben sahip olduğum her şeyi getirdim. Bak bir sürü paralar. Her şeyi getirdim. Yeter ki çocuğuma yardım et ne olur. Hepsini baksana. Bunların hepsi sizin. Yeter ki bana yardım et ne olursun. Lütfen.
Topla paranı pulunu, defol git buradan.
Hayır, hayır. Bunların hepsi sizin. Hepsi sizin bunların.
Bizim filan değil. Topla şunları, çıldırtma insanı.
Ama bunlar sizin. Yetmezse yenilerini getiririm. Daha fazla getiririm. Yalvarırım. Bunlar sizin.
Yeşim saçmalama. Böyle bir şey kabul edeceğimi nasıl düşünürsün?
Millet kahvedeyse biraz fayans döşeyelim. Olur abi. Bak sen.
Bak artık senin de bir bebeğin olacak. Bunları onun geleceği için kullanırsınız ne olur.
Benim bebeğimin adını ağzına alma sakın.
Biz düşünürüz bebeğin geleceğini. Sen zahmet etme hiç.
Toprak ne olur bankaya yatırırsınız yalvarırım ne olur. Çocuğunun geleceği için.
Yeşim saçmalama, git artık buradan. Daha fazla sinirlendirme beni. Hadi.
Toprağı duydun. Defol git.
Tamam. Anladım. Para istemiyorsun. Sen Çınar'ı istiyorsun. Tamam. Çınar'ı vereceğim sana. Ama hiçbir şey anlatmayacaksın. Onun bana nefretli gözlerle bakmasına dayanamam. Eğer yaptıklarımı öğrenirse beni siler. Bunun yerine ölmeyi tercih ederim.
Bebeğim de ben de satılık değiliz Yeşim. Git artık.
Duydum toprağı. Defol git hadi. Terbiyesize bak ya. Bu ne cüret? Kadın kocasını peşkeş çekti resmen. Yok ben aranızdan çıkarım filan. Hayır ben oradayım ya. Kadın ettiği lafa bak. Bu ne edepsizliktir?
Neyse tamam oğlum, uzatma artık. Şimdi Aslı duyup korkacak.
Tövbe estağfurullah. Tamam hadi oturun siz bakmayın bana tamam hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.